Arkadaşlar merhaba, ben Yusuf Ziya Atalay. Size ITIL'ın operasyonel modülleri içerisinde yer almakta olan erişim yönetiminden bahsedeceğim. İngilizce karşılığı Access Management olarak geçmektedir. Bu sunumu hazırlayan arkadaşımız Gözde Mutuş'tur. Onun hazırlamış olduğu sunum üzerinden aktaracağım ben size erişim yönetimini. Erişim yönetiminden bahsedecek olursak, hizmetin yetkili kişilerce kullanılmasını sağlarken yetkisi olmayan kişilerin hizmetle etkileşim halinde bulunmasını engellemeyi amaçlayan bir süreçtir. Kimlik ve erişim yönetimi adıyla da bilinir. Amaçlarına gelecek olursak eğer erişim yönetiminin, öncelikli olarak hizmetlere yetkili erişim sağlamak için kişilere yetki verir. Gizlilik, bütünlük ve kullanılabilirliği arttırır amaç olarak. Erişim yönetimiyle alakalı hata ve problemleri gizlilikle kaydeder. Erişim yönetiminin bir kurum için önemi oldukça fazladır. Birçok fayda sağlar. Bu faydaları şu şekilde sıralayabiliriz. Kurumun bilgi gizliliğinin korunması önemli bir rol oynar. Öncelikli olarak bu yer alır. İkinci sırada çalışanlar açısından bakacak olursak çalışanın işlerini verimli bir şekilde yapabilmesi için doğru haklara sahip olmasını sağlamaktır. Vasıfsız acemi bir çalışanın veri girişinde ya da kritik öneme sahip bir hizmetin kullanılmasında bir hata yapma olasılığını düşürür. Hizmetin kullanımı veya suistimal edilmesini kontrol etme yeteneği sağlar. Son olarak önemli güvenlik durumlarında erişim iptali gerekebilir. Böyle anlarda bu iptalin daha kolay gerçekleşmesini sağlar. Bunlardan bahsettikten sonra erişim yönetiminin belirli aşamaları vardır. Bu aşamaları anlatacak olursak eğer şu şekilde bir göz atarsak, ilk aşamada erişimin talep edilmesi yer almaktadır. Bu talep standart bir talep olabilir ya da değişim talebi olabilir veya hizmet talebi olabilir. Diğer aşama doğrulama aşaması olarak da tanımlanabilir. Erişim kontrolü bir BT servisine erişim için gelen her talebi iki yönden doğrulamak zorundadır. Bir, talebi yapan kullanıcının olduğunu söylediği kişi mi veya iki, bu servis için yasal bir gereksinim var mı? Kullanıcının kimliğini doğrulamak için düşük teknolojik personel tanımadan yüksek teknoloji biyometrik verilere kadar birçok çeşitli metotlar uygulanır burada. Bir diğer aşama hakları sağlama aşamasıdır. Erişim yönetimi hangi BT hizmetine kimin erişebileceğine karar vermez. Karar almaktan çok erişimleri sağlamak ya da kısıtlamak için önceden alınmış kararlar uygular.
Diğer bir aşama ise kimlik durumunu izleme aşamasıdır. Kullanıcılar bir kurumda çalışırken rollerin değişmesi servislere erişim ihtiyaçlarını da değiştirir. Erişim yönetiminin amaçları böyle durumlarda kullanıcıyı bir kurumda ya da kurumdan ötekine kolaylıkla taşıyabilmeyi sağlayacak özellikler bulundurmalıdır. Yetki değişiklikleri çeşitli kurumlarda söz konusu olabilir. İş değişikliği, terfi, istifa, ölüm, emekli olma, işten çıkarılma gibi işlemlerden sonra bu adımlardan sonra yapılır yetki değişiklikleri. Bunlardan bahsettik. Erişim yönetiminin tüm bu durumlarda gerekli değişiklikleri yapabilir olması beklenmektedir. Diğer aşamaya bakacak olursak erişim kaydetme ve izleme aşamasıdır. Erişim yönetimi sadece taleplere cevap vermemeli. Bunun dışında verilen hakları doğru bir şekilde kullanıldığında garanti altına almalıdır. Bir kullanıcıyla ilgili kuşkulu bir durum söz konusu olduğunda erişim yönetimi bu kullanıcının belirli kaynaklara erişiminin tarihi, zamanı ve hatta içeriğini sağlamak durumundadır. Burada tanımlayabileceğimiz son aşama ise hakları kaldırma ya da kısıtlama aşamasıdır. Erişim yönetimi bir servisi kullanma hakkı verdiği gibi bu hakları iptalinden de sorumludur. Sunumumuzun son konusu olarak bahsedeceğimiz konu ise sunumumuzun son konusu olarak erişim yönetiminin diğer IT süreçleri ve iş süreçleriyle ilişkisine bakalım. Öncelikle kullanıcı kimlik doğrulaması ve talep edilen servise talep hakkı olup olmadığının doğrulanması için insan kaynakları süreçleriyle ilişkilendirilmelidir. Bunun dışında değişim yönetimiyle bir ilişkisi söz konusudur. Çünkü her hizmetin erişim talebi aslında bir değişimdir. Bundan dolayı kimin hangi hizmete erişim yetkisi olduğunu ve bu erişime ne kadar mal olacağını veya farklı kullanıcı tiplerine hangi seviyede erişim sağlanacağı bilgilerini hizmet seviye yönetimi tarafından sağlanır. Ve son olarak konfigürasyon yönetimi sistemi veri saklamak için ve mevcut erişimin detaylarını öğrenmek için kullanılabilir. Access Management ile ilgili bahsedeceğimiz olaylar bunlardır. Access Management kurumsal firmaların IT süreçleri içerisinde olmazsa olmazlardan birisidir. Bununla beraber roller belirlenir ve bu rollerin yönetimi sağlanır. O yüzden olmazsa olmazlardan birisidir. Bu videomuzda bahsedeceğimiz Erişim yönetimi ile ilgili bahsedeceklerimiz, anlatacaklarımız bu kadar. İyi günler.